Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı işçi arkadaşlara bir videomuz daha var arkadaşlar. Sizler adına videolar üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 16 Kasım 2021 tarihinde arkadaşlar Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne, Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerine arkadaşlar posta, kargo ve teslimatında yaşanan aksaklıklar konulu bir yazı gönderildi arkadaşlar. Özellikle Kredi Yurtlar Kurumu'nda çalışan işçi arkadaşlara duyurulur. İl müdürlüklerimizden gelen yazılarda bakanlığımıza bağlı olarak işletilen yurtlarda barınan öğrencilere ait kargo, posta, yemek ve benzeri paketlerin bakanlık personeli tarafından teslim alınıp alınmaması yönünde tereddüde düşüldüğü öğrenilmiştir. Bakanlığımıza bağlı işletilen yurtlarda barınan öğrencilere ait posta, kargo, yemek ve benzeri paket teslimatında Sağlık Bakanlığı'nın COVID-19 Salgın Yönetimi Çalışma Rehberi'nin COVID-19 kapsamında Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne bağlı yurtlarda alınması gereken önlemler başlığı altında kurye, kargo görevlisi ve benzeri kişiler yurt içine alınmamalı. Teslimatlar dış kapıda yapılmalıdır maddesi gereğince işlem tesis edilmesi gerekmektedir. Yurtlarımızda barınan öğrencilere ait kargo, posta, yemek ve benzeri paket teslimatlarında kargo görevlisiyle ilgililer arasında iş ve işlemlere yurt personeli müdahil olması yönünde herhangi bir görev ve yetki tanımı bulunmamaktadır arkadaşlar. Bu doğrultuda öğrencilere yurtlarda son giriş saati olan 23'e kadar anons ve benzeri yöntemlerle gerekli duyuruların yapılarak teslimin yapılmasına yardımcı olunması ve öğrenci adına gelen posta, kargo, yemek ve benzeri paketlerin personel tarafından teslim alınmaması hususunda bilgilerinizi rica ederim. Recep Aliyer Genel Müdürü arkadaşlar. Bütün Gençlik İl Müdürlüklerine 81 ile gönderilen yazı arkadaşlar. Kredi Yurtlar Kurumu'nda çalışan işçi arkadaşlar, özellikle güvenlik görevlisi arkadaşlara duyurulur. Öğrencilerin kargolarını, yemeklerini, postalarını almayın diyor arkadaşlar. Yazıda bunu diyor arkadaşlar. Artık size kalmış, top sizde arkadaşlar. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar adına bugün arkadaşlar video çektik, yayındadır. 10 nolu iş kolunda ve 18 nolu iş kolunda YMY ne kadar olacak 14 Aralık'ta? Hem zamlı hem zamsız, hem toplu sözleşmesi olmadığı için bireysel sözleşmesi imzalayanlar ve imzalamayanlara özel maaş bordrolarını video yaptık arkadaşlar. Kanaldadır ve ekranda sağlı sollu özel iki video olarak duruyor. İzlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.